Hocam, genel bir değerlemeyle başlayalım.
Evet, bugün tabii kazanmak için sahaya çıktık. Muhteşem bir taraftar vardı. Her zamanki gibi e, muhteşem bir gösteriyle başladılar. Maçın başında oyuna iyi başladık. Aslında e, gol yiyene kadar iyi olan taraftık. Belki ilk pozisyon kalemize gelen ilk tehlike gol oldu. İki tane muhteşem gol attılar bir kere. Yani son vuruşlar bu anlamda çok e, önemliydi. İki tane muhteşem gol attılar. iki bir yaptık. İki, yani oyunun e, kontrolü aslında genel olarak bizdeydi. Bu bölümlerde çok fazla kendi içimden korkmadım. Yani gol bulabileceğimizi, goller bulabileceğimizi hep düşündüm. üç bir sonrası biraz aşağıya düştük ama e, üç iki sonrası tekrar oyuna girdik. üç üç arkasından yine gol atma e, şansımız vardı. E, girdiğimiz pozisyonlar, girdiğimiz ataklar. Son bölümde de e, gol de yiyebilirdik, maçı kaybedebilirdik. Aslında baktığımızda e, biraz da Rus ruletine döndü son bölüm. E, kaybetmemek önemli. üç birden geri gelmek önemli. E, bugün gün sonunda Manchester'ın üstünde günü bitirdik. Kopenhag'da oynamadı. Kopenhag oynadıktan sonra e, tabii ki gruptaki e, son maçlar öncesi şekillenme net bir şekilde ortaya çıkacak. E, son maça bıraktık. Her türlü son maça kalacaktı. Bugün berabere kalarak son maça kaldık. Yine avantajın son maçı kazandığımız takdirde yine e, kendi belirleyeceğimizi, kendi kaderimizi düşünüyoruz. İnşallah e, hayırlı bir şekilde bizim için e, iyi bir finish, bitiriş olur. Birincisi tabii ki tercih olarak e, yani Victor stoperde, Kaan orta sahada, bu düşündüğümüz senaryolardan biriydi. E, diğeri de Kaan arkada, Ndombele orta sahada. Özellikle fiziksel olarak da rakibimizin e, Amrabat ve McTominay ile orta saha e, dizilişinde yani onlara fiziksel olarak da cevap verebilecek bir oyuncu seçmek istedik. Ee, Kaan'ı neden tercih ettim? Yani Victor'la neden başlamadım? Tabii ki Victor'un belki maç oynama sayısı Kaan'a göre. Kaan daha formda, daha e, çok oynayan ve daha hazır bir oyuncu. Ve özellikle geriden oyun kurmada Kaan bizim için çok önemli oluyor. Topun bizde olmasını istedik. E, rakibin de bize topa vereceğini düşündük. Zaten ilk yarı full topu bize verdiği şekilde rakibin geçti. Yani maç sonu yüzde elli sekiz topa sahip olmayla oynadık. Aslında ilk yarı belki bu çok daha yüksekti. E, oyun içerisinde hem oyun kurmada, topu öne taşımada, kanatlara taşımada özellikle rakibimizin e, sağ sol kanatla içeride karşıladığı rakibi biliyorduk. Beklerin yüksek olduğunda oyunu kurabileceğimizi, onlara atabileceğimizi biliyorduk. E, bunu özellikle stoperlerimizden yapmaya çalıştık. E, Ndombele'nin de çok kötü oynadığını düşünmüyorum. Yani oyun içerisinde görevini yaptı. Maalesef hep şey oluyor yani takım gerideyken hangi oyuncu çıkarsa çıksın bir e, ses çıkıyor. Yani bu bütün stat'tan çıkan bir ses değil. Bir bölümü alkışlıyor, bir bölümü ses çıkartıyor. Hani o anda hangi oyun çıksa belki bu tepki olabilecekti. Ama ben de özellikle alkışlayarak çıkartmayı alkışlarımla desteklemeye çalıştım. E, ben oyuncularımın performansını, isteğinden hepsinin, e, girenlerin de, az oynayan da, çok oynayan da hepsinden memnunum. Bu anlamda oyuncularıma teşekkür etmek istiyorum.
Yani e, ümidim son on altıda görmek. Galatasaray'ı son on altıda görüyorum. E, ve e, bence Avrupa'ya, yani bu maç yayın saati de Avrupa'da iki tane maç vardı Şampiyonlar Ligi'nde. Bence hem Türk futbolunu gösterdik, hem Galatasaray'ı gösterdik, hem stadımızı, seyircimizi, bu muhteşem atmosferi, muhteşem oyunu gösterdik. O yüzden e, Türk futbolunda nerede olduğunu e, göstermiş olduk. E, yani demin de onu söylemeye çalıştım aslında, yani e, dördüncü olarak değil ama e, maçın hikayesi olarak e, öyle düşündüm. Kaan'la ilgili özellikle geriden oyun kurmanın e, çok önemli olduğunu düşündüm. Çünkü kenar oyuncularıyla baskı yapıyorlardı. Bu biraz da maçla ilgili e, verdiğim karardı. E, Nelson'a yine güveniyoruz. E, yine onunla oynayacağız. Yine onu oynatacağız. Ama e, bu maç için, bu maç özelinde verdiğim bir karar oldu aslında bu. Oyundan çok memnunum. Bence yani oynayabileceğimiz, tabii ki bugün e, Davinson bizim için kilit bir oyuncuydu. Yani bu maç öncesi, yani bu maçın hikayesinde rakibin hızına baktığımızda Davinson bizim için önemli bir oyuncuydu. Yani Davinson'un olmadığı bir senaryoda e, bence oyun olarak e, iyi oynadık. Yani demin onu söyledim. yüzde elli sekiz topa sahip olma. Belki son bölüm çok fazla şut şans verdik ama maçın genelinde e, oyunu daha çok hükmeden taraftık. O yüzden bir Premier Lig takımına karşı, Manchester United gibi çok önemli bir kadroya, takıma karşı bu üstünlüğü oyunun belli bölümlerinde kurabilmek önemliydi. O yüzden oyuncularımdan ve oyundan memnunum. Bir de şeyi hatırlatacağım. Tabii ki biz Türkiye Ligi'nde maçları oynuyoruz. Manchester United Premier Lig'de maçları oynuyor. Onların tabii ki fiziksel olarak e, zor maç oynama sayısı fazla. O da onları daha yukarı çekiyor. Biz Türkiye Ligi'nde aynı e, dakikaları, yani Türkiye Ligi'nde neredeyse kırk beş dakika top oyunda kalıyor. Premier Lig'de altmış dakikaya yakın kalıyor. Şampiyonlar Ligi'nde aynı şekilde. Yani bu Türkiye Ligi'nden çıkıp orada oynamak, o takımlara karşı oynamak da önemli bir şey bizim için. Birincisi tabii Türkiye Ligi'nde üç tane Türk oynatmak zorundayız. O yüzden e, genelde e, burada tercihlerimizi e, sol bek e, yönünde kullanıyoruz. O yüzden e, Kazımcan'la son iki maçı oynadık. E, onun yanında e, ne sormuştuk diye.
Bugünkü maçı kaçıncı sıraya
Ha, okey. Kaçıncı sıraya koyarız? Yani iki tane Bayern Münih maçını bundan daha iyi oynadık. Aslında bu maç biraz Kopenhag maçına benzedi. Yani e, maçın başı başlangıcımız, rakibin gol atması, geriden gelmek, iki farktan beraberliği yakalamak. Bu maçı biraz Kopenhag maçıyla aynı şeyi koyuyorum. Manchester maçı, ilk Manchester maçı o anlamda bizim için e, belki iki Bayern maçından sonra üçüncü sıraya koyabilirim. Bu maçı da Kopenhag'la birlikte dördüncü, beşinci sıraya koyabilirim.
Yani bu otomatik ofsayt sistemini biliyorsunuz Bayern Münih'in attığı golde göremedik. Ee, orada ne olduğunu bilmiyoruz. Otomatik ofsayt sistemi bozuldu, çalıştı mı, çalışmadı mı? Hakem iki kere oyunu başlatmadı e, ve e, televizyona görüntü verilmedi biliyorsunuz. Yani orada soru işaretleriyle dolu bir otomatik ofsayt sistemi vardı. O yüzden e, bu soru işaretleri hep kafamızda devam ediyor. Bugünkü görüntü de aslında yani ikisini de söyleyebilir. Ofsayt değil de diyebilir, ofsayt de diyebilir bu pozisyona. Çok net aslında e, baktığımda telefondan baktım. Çok net bir şey yok yani ofsayt mi değil mi? E, bu tür görüntülerde ben e, yani golün verilmesi taraftarıyım. Çünkü yani bu görüntü yani ben anlamadım. Ne, hangisi ofsayt hangisi ofsayt değil olduğunu anlamadım. E, ama ileride bununla ilgili de belki e, ofsayt kuralı ile ilgili de belki bir düzenleme olacak. Ama genel olarak e, tabii ki ofsayt ise ofsayt, ofsayt değilse ofsayt değil. E, ama bu çok mesela yani neredeyse yani yarım santim olumlu veya olumsuz onu da net bir şekilde göremiyorsunuz. Ee, dediğim gibi Bayern Münih maçında bu görüntü olmamasına rağmen gol, gol verildi. Hakem de ofsayt kaldırmasına rağmen gol verildi. Ee, bu konuda biraz şanssız aslında.